Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hisse senedinde bir analiz yapacağız. Bilanço analizi. Ancak bunun öncesinde Bitcoin'de bakacaksak zaten Twitter'dan ve e, Telegram'dan anlık bildiri geçiyorum. Oradan bakabilirsiniz. Bitcoin'de bir düşüş senaryosu gerçekleşti. Bu senaryonun olacağını zaten ben e, söylemiştim. Daha bir hafta öncesinden söylemiştim. Bir hafta önceki videomuzda. Sonrasında şu an işte bu bölgelerde bir manipülatif hareketlerle range dahilinde ilerlemesini bekliyorum. İşlem almayacağım kripto para piyasasında. Şunu söyleyebilirim. Ee, Eylül ayına, Ekim ayına kadar bu piyasa böyle devam edecektir. Şimdi hisse senetlerine analize gelecek olursak. Hisse senetlerinde analiz yaparken öncelikle ya nasıl diyeyim, bütün herhangi bir yatırım araçlarına analizi yaparken öncelikle sektörel olarak bakacaksınız. Sektörel olarak yani geleceği var mı? Geleceği olacak mı? Ona bakmanız gerekmekte. Sonrasında işte hangi e, piyasadaysa A B D olur ya da Av-, Avrupa olur, Türk piyasası olur. Burada piyasanın durumuna da bakmanız gerekmekte. Sonrasında sektörel ve piyasanın durumuna göre baktık. Asıl önemli olan şeye gelelim. Bilanço. Bilançoya ben şöyle bakıyorum. Kolay bir şekilde. TradingView üzerinden. Burada aşırı derecede bir e, içe girmeye gerek yok. Yani detaylarına girmeye gerek yok. Evet, detaylarına girerseniz kazançlarına birçok program var. Bazı programlar daha da detaylı gösteriyor. Özellikle bilançoları, Financial Tables gibi programlar. Bu programları kullanabilirsiniz. Ama bu kadar da detaya girmeden de ilerleyebileceğiniz şeyler vardır. Yerler vardır. Özellikle de finans ve borsa kanalında e, o kanal gerçekten güzel anlatıyor. O kanala gidip izleyebilirsiniz. Temel analiz, hisse senetleri hakkında daha da derinlemesine bilgi edinmek istiyorsanız. Ben biraz daha trader açısından biraz daha yatırımcılık ve e, traderlık açısından bilançoya nasıl bakmamız gerekiyor? Bunu hafif bir analizi yapacağız. Şimdi burada ben dediğim gibi TradingView kullanıyorum. TradingView üzerinde önce kazançlarına bakıyorum. Overview kısmından burada İngilizceye çevirdiğim için e, problemi yaşayabilirsiniz. Ancak yerleri aynı. Kazançlar kısmından market cap'ine falan bakmıyorum tabii ki de. E, kripto değil. Burada e, fiyat analizine, sonrasında aylık ya da çeyreklik ya da yıllık e, bilançosunun karına, zararına bakıyorum. Sonrasında tabii ki sektörüne bakıyorum. Ben biraz daha e, hisseleri trade atarken hisseler hakkında videomuzda bahsetmiştim. Dönemsel hisselere göre trade atıyorum. Hisseler, burada da söyleyelim. Neye göre ayrılıyordu? Bir, dönemsel, iki, uzun vadeli, üç, orta vade şeklinde ayrılıyor. Kısa vadede diyebilirsiniz dönemsele ama kısa vadeyi ben ayrı olarak alıyorum genellikle. E, dört kısa vade. Buradaki e, dönemsel dediğimiz şey nedir? Mesela hani herkesin dilindedir. De işte yaz geldi, yaz gelmeden önce Türk Hava Yolları alalım diyenler de vardır tabii ki. Bunları yaparken sizler şunu yapmanız gerekmekte. Açacaksınız herhangi bir bilançosunu, bakacaksınız kâr ediyor mu? Sonrasında teknik analizle birlikte destekleyip, burada indikatör falan kullanmıyorum. Benim aya ben hiç indikatör kullanmıyorum. Aynı şekilde benim öğrencilerim de indikatör kullanmaz. Burada sizler market analizini tespit ettikten sonra işte e, supply'lar, demand'ler, arz talep bölgelerini tespit ettikten sonra alımınızı yaparsınız. Eğer ki hisse gerçekten kar ediyorsa, şirket kar ediyorsa alımınızı yaparsınız. Sonrasında e, maliyet düşürme stratejisi vardır. Eğer ki oldu ya siz buradan alım yaptınız.
Şöyle yapalım. Buradan alımınızı yaptınız. Oldu düştü. Buradan tekrar yaparsınız. Buradan tekrar şeklinde. Buradaki maliyetinizi düşürürsünüz. Ve kâra geçmeye başladığında da kâr realizasyonu yapabilirsiniz. Sizler burada birincil olarak bilinçli bir şekilde önce şirket kâr ediyor mu? Onu kontrol etmeniz gerekiyor. Kripto para piyasası analizinde de bahsettiğim gibi herhangi bir finansal bir e, aracın yükselebilmesi için tek gerekli şey aslında paradır. Nasıl ki biz insansak, yaşıyorsak, bizim yaşamamız için gerekli olan şey su ise herhangi bir e, emitanın ya da hissenin ya da kripto paranın veyahut e, diğer finansal varlıkların yaşaması gereken tek şey paradır. Para girmesi gerekiyor. Burada da para arz talep ilişkisine göre girdiğine göre talep edilebilir hisselere ya da talep edilebilir kripto paralara bakmanız gerekmekte. Sonrasında ise açarsınız, hisse gerçekten talep görüyor mu? Bu bilançoya yansımış mı? Bunu açıp kontrol edebilirsiniz. Bakarsınız çeyrekliğine, yıllığına, aylığına, işte financial'a daha da aynı şekilde daha da detaylı şekilde yapıyor. Bunu kontrol edersiniz. Ona göre işlemlerinizi alırsınız. Kripto para piyasasında ne olacağı gelecek olursak, toplanması gereken bölgelerdeyiz. Bu bölgeler toparlanmalı. Her ayı öncesinde böyle şeyler, her boğa öncesinde böyle şeyler oluyor falan diyenler de var. Evet ama şurada zaten trendin döndüğünü ben size söylemiştim. Burada benim e, beklentim, bölgelerim var ama kimseyle münakaşaya girmek istemediğim için fiyat dahi söylemeyeceğim. Twitter üzerinde genellikle Bitcoin'e dair bilgileri Twitter üzerinde paylaşıyorum. Analizlerimi hem altcoin'lere hem Bitcoin'e dair analizlerimi paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Aynı şekilde açtığım işlemlere dair bilgileri de oradan takip edebilirsiniz. Twitter'da, e, pardon, Telegram grubunda da genellikle işte biraz daha normal insanlarla sohbet dahilinde işlemlerini kontrol ediyorum insanların. Vaktim olduğunca oradan da takip edebilirsiniz. Eylül ayına kadar çok bir işlem almayacağım. Hatta Ekim ayına kadar da denilebilir. Aynı şekilde çünkü e, geleneksel piyasada da bir sıkıntı var Forex piyasasında. Doğal olarak işlem almaktan ziyade biraz daha dinleniyorum. Tadını çıkarıyorum diyebilirim.
Böyle. Dinlediğiniz için, ilginiz için teşekkür ederim. Hem Twitter hem Instagram hem YouTube her yer yükseliyor. Aynı şekilde Telegram grubumuz da artmaya devam ediyor. İlginiz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.